Arkadaşlar merhaba. Bugün benim bir misafirim var. Adı Ayşe. Hoş geldin Ayşe'cim. Hoş bulduk. Nasılsın canım arkadaşım? İyiyim. Sen nasılsın Ayşe'cim? Ben de iyiyim. Gel bakalım, seni böyle masaya davet edeyim. Sonra da senin için bir şeyler hazırlamak istiyorum. Teşekkür ederim. Ben hemen masaya geçeyim, oturayım o zaman. Tabii tabii, lütfen. Şöyle geçiyorum. Oh, sandalye de çok rahatmış. Evet. Şimdi ben senin için bir şeyler hazırlamak istiyorum Ayşe'cim. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Acaba sana ne pişirsem? Şuradan bakayım bakayım böyle nelerim var. Soğanım var. Aa, mantar da var. Mantarı almalıyım. Mantar çok lezzetlidir. Şuraya koyalım. Soğan da alalım. Evet. Önce bunları kesmeliyim. Soğanımı şöyle yerleştiriyorum. Bıçağımı da alıyorum. Ah, kaşığı almışım. Şöyle bir keselim bakalım. Ah, fırladı. Ay, düştüm. Merhaba arkadaşlar. Geldim geri. Ben mutfakta biraz beceriksizim galiba. Şurada mı kessem? Şöyle yapsam. Bakalım bakalım bakalım. Oh, kestim sonunda. Sonunda kestim. Şöyle de biraz doğrayalım bakalım. Evet. Çok lezzetli olacak. Şimdi şuradan tenceremi alayım. Kapağını açayım. Şöyle ocağıma yerleştiriyorum. Ayşe'cim sıkılmıyorsun değil mi? Yok yok, hayır, ben seni izliyorum. Ben de çok yemek yapmayı bilmiyorum zaten. Seni izledikçe öğreneceğim. Tamam o zaman. Soğanımı tencereye atıyorum. Çok güzel. Ama sen ocağı açmadın ki. Aa, evet. Evet, ocağı açmalıyım arkadaşlar. Hemen ocağı açalım. Şöyle gidiyorum.
Evet, altını açtım. Şimdi buradan nasıl bir karıştırıcı kullanmalıyım? Kaşık alayım ben en iyisi. Kaşığımı aldım. Soğanımı biraz karıştırayım şöyle. Evet. Mis gibi kokular geliyor. Nasıl bir şey pişireceksin bana acaba? Bilmiyorum ki. Aramızda kalsın. Ben güzel yemek yapamam ki. Bakalım şimdi. Hadi mantar koyalım. Mantarı da aldım. Acaba bunu kesebilecek miyim? Şöyle bıçağı tekrar elime alıyorum. Bu benim için çok zor bir görev. Yapamadım. Yapamadım. Oo, çok zorladı mantar beni. Şöyle mantarı da kestim. Şimdi bunu alıyorum. Mantarı da koyalım. Evet. Hadi biraz daha karıştıralım. Oh, mis gibi koktu. Acı sever misin Ayşe'cim? Bende acı biberler de var. Biraz acı koyabilirim. Hadi bakalım. İşte burada. Biraz da acı koyalım. Aa, daha ne koyulabilir? Daha ne koyulabilir? Bakalım bakalım. Patlıcan var. Lahana olur mu acaba? Arkadaşlar, lahana olur mu? Ne koyduk biz buraya? Soğan, mantar, acı biber. Yok yok, lahana buna yakışmaz. En iyisi bunu geri koyayım ben. Şöyle koyayım bakalım bakalım bakalım. Aa, domates. Domates olabilir işte. Biraz biraz domates almalıyım bence. Evet. Biraz da domates koyalım. Mis gibi olacak. Çok güzel olacak. Senin için sevgimi de katıyorum içine, biliyor musun? Aa, çok tatlısın canım arkadaşım. Tamam. Bu kendi kendine pişsin bakalım. Hadi bakalım kapağını da kapatalım. Oh, çok güzel oldu. Şimdi yanına ne yapsam acaba, ne yapsam? Dur bakalım, şu tavayı şuraya koyalım. Kapak da düştü. En iyisi kapak dışarıda kalsın. Tavamızı koyduk. Onun da altını açalım. Hı, açtık. Arkadaşlar benim burada yumurtalar var. Şöyle. Yumurta pişirsem mi?
Yumurta pişirsem mi? Olabilir. Olur mu Ayşe'cim? Evet. Yumurta da olabilir. Yumurta çok sağlıklı. Bence bütün çocuklar yumurta yemeli. Hadi o zaman yumurtayı da koyalım. Oh. Yumurta da pişsin. Şöyle sallayalım, sallayalım, sallayalım. Biraz da karıştıralım. Aa, bu arada yemekten güzel kokular gelmeye başladı. Alayım tabağını. Şöyle. Tencereyi de alayım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Renkleri de muhteşem oldu. Harika, capcanlı renkleri var. Oh, çok güzel kokuyorlar. Şöyle biraz domatesinden koyayım senin tabağına. Başka ne istersin Ayşe'cim? Biraz mantar alabilirim ben. Tamam. Biraz da mantar. İşte. İşte oldu. Biraz da mantar koydum. Hadi bakalım. Canım arkadaşım. Yumurtaları unuttun mu? Yumurtaları unuttum. Of, yandı mı acaba? Ya ben çok beceriksizim. Ne yapacağız arkadaşlar böyle? Dur bakalım yandı mı? Yandı mı? Ay, elim yandı. Tava çok sıcakmış. Keşke bir şeyle tutsaydım. Dur bakalım, dur bakalım. Bu yumurta yandı mı acaba? Şöyle kenara çekelim. Kenara çekelim. Evet. Ama ocağı da kapatmalıyız değil mi arkadaşlar? Şöyle gideyim ben. Şöyle gideyim. Önce bunu kapatayım. Sonra da bunu kapatayım. Tamam, çok güzel. Yumurtaya da bir bakalım şöyle. Şöyle. Bakalım. Bakalım olmuş mu? Bakalım. Bakalım bakalım. Harika pişmiş. Bakın. Harika pişmiş. Çok güzel. Renkleri de çok güzel. İşte böyle. Şunu alalım bence. Ya da bunu alalım. Şunu koyalım. Evet. Bunu da buraya getireyim. Evet. Ayşe'cim, senin için hazırladıklarım bunlar. Hadi yemeğe başlayalım. Arkadaşlar, biz yemeğe başlıyoruz. Bakalım Ayşe beğenecek mi? Çok lezzetli. Ellerine sağlık. Canım arkadaşım benim. Rica ederim, ne demek. Sen her zaman gel. Her zaman gel. Ben sana her zaman yemek pişiririm.
Değil mi arkadaşlar? Siz de arkadaşlarınız için güzel güzel yemekler pişirin. Görüşmek üzere.